Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün size ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Zeynep Ada'nın deniz kızı kostümü hazırlanma videosu. Sadece deniz kızı kostümü giymeyecek. Deniz kızı süslerini de takacak. Değil mi? Yıldızlı yıldızlı buralarında parıltılı taşlar olacak. Zeynep Ada kendine bir taç getirdi, onu takacak.
Göstereyim mi balkonu?
Bu şekilde de havuza gidecek.
Anne, balkonumu göstereyim mi?
Evet.
Balkonumuzu göstereyim.
Balkonumuzu da gösterelim. Bakın havuza.
Bir aşağıya da göstereyim.
Evet, havuzumuz bu şekilde. Şurada küçük kaydıraklı havuzlar var. Şurada büyük kaydıraklı havuzlar var. 3 tane de havuzu var. Aqua parkı var. Şimdi Zeynep Ada deniz kızı olarak aşağı inecek. Bakalım nasıl bir deniz kızı olacak. Hadi gel Zeynep Ada.
Balkonumuz burası baksadan.
Yanında da tabii ki de kuzeni ve arkadaşı Meva var. Zeynep Ada'nın deniz kızı kostümünü bir gösterelim mi anneciğim?
Tamam.
Bunu giyecek içine, bunu da altına, en sonunda da bunu üstüne giyecek.
Ama daha bitmedi.
Ondan sonra daha bitmedi. Evden de şöyle bir pırıltılı taç getirdi. Bir de böyle bir taçlar getirdi. Saçına, yüzüne nerene yapıştıracaksın Zeynep Ada bunu?
Şimdi yapıştırayım.
En son bunu giyindikten sonra yapıştırırız. Şöyle bir parfümümüz var, vücut spreyimiz. Bu da biraz simli gibi. Bunu da vücuduna sıkacağız. Ondan sonra rujlarımız var. Zeynep Ada hangi ruju sürecekse onu sürecek. Tabii ki de deniz kızına göster.
Göstereyim mi? Göstereyim.
Deniz kızına yakışır. İstersen Meva'ya da sorabilirsin. Bak ben şunu beğendim. Bu hem pembe hem simli.
Ya dur, onu daha gösterme.
Tamam, sen göster.
Şuraya göstereyim.
Evet, Zeynep Ada'yı dinliyoruz. Tamam. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek. Evet, bunlar Zeynep Ada'nın rujları. Bence pembeye bu yakışır Zeynep Ada. Deniz kızına bu yakışır.
En son kayayım.
Hem pembe hem simli. Sence Meva hangisi daha güzel? Bak Meva da bunu seçti.
Kayayım ama kayayım ben sonra.
Kararlayacaksın mı? Oo, bence bu. Tamam. Bunu da sürelim. Bak İlayda ablan da onu dedi. Bunu da sürelim. Bak yanaklarına da şu şeyi sürelim. Bundan sürelim. Bu çok güzel oluyor. Pembe pembe oluyor. Tamam mı? Hazır mısın? Şimdi giyineceğiz.
Kayayımımı yaptım.
Zeynep Ada sihirli bir şekilde giyiniyor. Şimdi giyinecek.
Ya dur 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 dur.
Hazır mısın?
1, 2, 3.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar, Zeynep Ada giyindi deniz kızı kostümünü. Şimdi sıra.
Gitme zamanı.
Evet, gideceğiz. Saçını açacağım.
Ama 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 ama.
Saçını açacaksın. Şimdi saçını aç anneciğim. Tacını takacağız. İlayda ablan size pırıltılardan takacak. Meva ile ikinize. Tamam mı?
Heh. Çünkü deniz kızının saçı açık olur. Değil mi?
Bir de kıvırcık.
Bir de kıvırcık. Tamam.
Şimdi suya yapamıyorum.
Tacımız da takılı. İlayda ablan yapsın mı?
Hı hı.
Nerelere takacağız?
Yapışkanlardan. Şimdi şu gözlerinin yanlarına değil mi? Yıldız mı yapsın, yuvarlaklardan mı yapsın?
Yıldız.
Yıldız, tamam. Ay. Meva sen yıldız mı, yuvarlak mı?
Yuvarlak.
Yuvarlak. Tamam, biriniz yıldız, biriniz yuvarlak olun. Bir bakayım Zeynep Ada. Tam bir deniz kızı oluyor, evet. Bir de İlayda ablan rujunu da sürecek.
Hangisini?
Ha ha. Bak Meva da pembe olanı seçmişti.
Ben de onu seçtim.
<laughs> Zeynep Ada düğüne hazırlanır gibi havuza hazırlanıyor şu anda.
Böyle yap.
Çok güzel oldunuz kız. E peki sen buna nasıl yürüyeceksin Zeynep Ada? Nasıl havuza gireceksin?
Babam kurtarmayı oldu ki.
Aa, baban kucağına mı alacak? Evet, Meva'nınki de böyle oldu.
Ya bunlar ne oldu böyle yahu?
Çok güzel. Meva'ya da ruj sürelim.
Hangisini istiyorsun?
Tövbe estağfurullah.
Ondan.
O da pembe istiyor. Meva'ya da pembe ruj sürüyoruz. Havuzumuza öyle iniyoruz. Şimdi havuzda herkes diyecek ki aa bu kim? Bu kız kim? Bu deniz kızı kim diyecek herkes.
Evet.
Çok güzel oldunuz. Biraz sonra havuza ineceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bence de hazırsınız.
Hem de nasıl?
Hem de nasıl hazırsınız. Hadi arkadaşlar şimdi sizi havuza götürüyoruz. Arkadaşlar <laughs> deniz kızı babası tarafından kaçırılıyor şu an. <laughs> Zeynep Ada bir bakayım deniz kızına. Bak bak bak.
Bu ayaklarını çırpıp duruyordu.
Çırpıyor mu?
Ne?
Kaçmasın, dikkat et. Deniz kızı kaçıyor mu?
Ay, hop kaçamadım.
Balık gibi.
Ben bu eş.
Şimdi babasına dedi, ben dedi yürüyemeyeceğim baba dedi. Sen beni taşır mısın dedi. Babası da onu taşıyor aşağıya. Evet, deniz kızı havuza inemediği için mutsuz şu anda.
İnecek birazdan havuza.
Babası bu böyle hazırlandı kaldı.
Babası onu götürecek.
Bir bakın çırpınıp duruyor balık gibi. Bir an önce havuza atlayayım diyor, yüzeyim diyor. Ama babası onu götürmüyor.
Bu kız da üzülüyor. Bu kız da mutsuz.
Götürmez mi hiç babası onu?
Göz kırpıyor babasına bir de. Yıldızlarını taktı. Tam bir deniz kızı oldular ama bunlar bekliyorlar. Bakar mısınız? Şu anda havuza girmeyi bekliyorlar. Kaydıraktan kaymayı bekliyorlar. Bu şekilde sen kaydıraktan kayabilecek misin? Zeynep Ada. Hı? Deniz kızı dediğin kaymalı. Bakın balık gibi çırpınıyor şu anda. Çaresizlikten değil mi? Zeynep Ada biraz yürümeyi düşünmüyor musun anneciğim?
Hayır.
Deniz kızı hala babasının kucağında havuza kadar gidecekmiş. Evet arkadaşlar, şimdi havuza kadar gidiyoruz deniz kızımızla.
Gerçekten de geldik yani.
Zaten büyük havuzlar şimdi kapalı ya, küçüğe gidelim. Deniz kızı havuza giriş yapıyor arkadaşlar.
Ya anne yiyemiyorum ya.
Zıpla.
Ya yiyemiyorum.
Zıpla zıpla.
Ya
Baban geliyor senin yardımına. Koşuyor baban, geldi yetişti. Seni Zeynep Ada'yı şöyle bir uzatır mısın deniz kızı gibi? He? Evet. Bir de bakalım Zeynep Ada şöyle yüzer gibi yap. Kuyruğunu da arkaya it. Bakalım yüzebiliyor musun? Gerçekten bir deniz kızı mısın? Bakalım. Gerçekten bir deniz kızı. Çok güzel. <laughs> Zeynep Ada.
Bye bye.
Kuyruğunu da düzelt. İnanılmaz bir deniz kızı oldun biliyor musun? Çok güzel oldun. Ne kadar güzel yüzüyorsun. Aynı deniz kızı gibi ya. Ayakta durabiliyor mu deniz kızı?
Göremez.
Duramıyor mu? Ama bu zaten deniz kızı, yüzer yani. Değil mi annem? <laughs> Bak bak gidiyor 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 gidiyor. Ayaklarını iyice uzat iyice. Aha vallahi kaymaya gidiyor deniz kızı. İyi cesaret. Kayacak mısın? Evet, deniz kızı zor da olsa şu an geri geri çıkmaya çalışıyor. Büyük ihtimalle de kayacak. Kayacak mı Zeynep Ada? Bakın evet geliyor. Kayacak. Tacını mı düşürdün? Evet geliyor. Bak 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 bak. Gördünüz mü?
Büyük olsa sen de.
Tacını alayım mı tacını?
Al.
Alayım, getir. Heh.
Anne hadi sen de büyük olsa.
Tamam. Böyle duracaksın mı? Çıkarmak ister misin?
Hayır.
Çıkarmayacağım.
Şimdi büyük gideceğim.
Büyüye mi gidiyorsun şimdi? <laughs>
<laughs>
Şimdi deniz kızı büyük havuza gidiyor. Aa, Zeynep Ada, Meva da büyük havuzda. Götürebilirim anneciğim. Hadi gel gidelim. Şimdi de büyük havuza gidiyoruz. Birazdan da şu büyük kaydıraklar açılacak. Ondan da kayacak <laughs> deniz kızı. Zeynep Ada çok komiksin. Heh.
Geri gelirsin.
Tamam. Hadi bakalım.
Zeynep Ada.